Merhaba. Bugün sizlere kaynaklı imalatta yaygın kullanılan elektrik direnç kaynağı yöntemlerinden bahsedeceğiz. Elektrik direnç kaynağı özellikle ince kalınlıklardaki metalik malzemeleri birleştirmek için tercih edilen bir kaynak yöntemidir. Amacı yüksek dayanımlı ve tasarıma uygun bağlantılar oluşturmaktır. Bu yöntem hızlı, verimli ve tekrarlanabilir sonuçlar elde etmek için tercih edilir. İlk olarak en yaygın kullanılan yöntem olan direnç nokta kaynağından bahsedelim. 21 kodlu direnç nokta kaynağı iki metal parçayı elektrik akımının geçirildiği elektrotların altına yerleştirerek yapılır. Elektrotlar üzerinden iş parçasına belirli bir süre boyunca basınç ve yüksek akım uygulanır. Bu akım temas noktalarında ısı yoğunluğu oluşturarak metal parçaların kısmen erimesini sağlar. Akım kesildiğinde kısmen erimiş çekirdek basınç altında birleşir ve nokta kaynağı tamamlanmış olur. Bu yöntem genellikle taşıt imalatında ince plakaların kaynağında kullanılmaktadır. En yaygın kullanılan ikinci yöntemimiz ise direnç dikiş kaynağıdır. 22 kodlu dikiş kaynağı iki metal levhayı iki döner elektrot arasından geçirerek yapılır. Elektrotlar döndürülerek sürekli bir kaynak dikişi oluşturulur. Bu yöntem özellikle sızdırmazlık gerektiren yakıt deposunda ve konserve kutuların imalatında kullanılmaktadır. Diğer bir direnç kaynağı yöntemi ise 23 kodlu projeksiyon kaynağıdır. İki metal parça özel olarak tasarlanmış elektrotların arasına yerleştirilir. Elektrotlar metal parçaları sıkıca kavrar ve yüksek akım uygulanarak yoğun bir ısı üretilir. Bu ısı erime ve birleşmeyi sağlar. Bu yöntem tekrarlı kaynaklı bağlantılardan oluşan yapılarda, örneğin ızgara imalatında tercih edilir. Özetle elektrik direnç kaynağı yöntemleri metallerin birleştirilmesinde etkili, hızlı ve tekrarlanabilir bir seçenek olarak tercih edilmektedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilginin verdiği güvenin tadını çıkarın.